Evet yavrularım. Tekrar pazar masalın en şey ninnisine geldik. Bugünkü ninnim de güzel. Kapat gözlerini, uyku gelsin. Kapat gözlerini, uykun gelsin. Uyu meleğim uyu, gökte yıldız ay dede, gecenin karanlığına ışık olmuş hepsi de. Yıldızlar pırıl pırıl, gökyüzünde sanki yakut, gökyüzü pırıl pırıl, her tarafı aydınlatır. Uyu meleğim uyu, beşiğin sallandıkça yıldızlar örtün olsun. Ninnilerle uyu, uyu ki güçlenesin, uyu ki dinlenesin. Sen uyu, sen uyu, uyu uyu yavrucuğum, sabah olacak, tam aracak. Kahvaltın hazır, sen yedikçe anneciğin mutlu mutlu olacak. O seni büyütmek için çaba gösterir. Sen de ona yardımcı ol. Uyu bebeğim uyu, uyu güzelim uyu. E, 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 hu, Hu hu hu. Nenni de nenni nennisi var. Yavrumun acaba ne isteği var? İste yavrum her şeyler alayım. Çarşı pazar gezip güzelleşelim. Her türlü şeyleri alalım. Temiz temiz giyin yavrum. Yavrum benim bir tanecim. Sana canım feda olsun. Seni canımdan çok severim. Her gülüşüm beni mutlu eder. Sen sağlıklı oldukça yavrucuğum, güzel gönlüm güller açar. E, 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 hu, hu, hu. E, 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 e. Bahar gelmiş, güller açmış. Hava mis gibi kokular saçmış. Tertemiz havada gezelim biz de. Sen oyna eğlen meleğim. E, e, e. Hu, hu, hu. Hu, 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 hu. Evet yavrularım, ninnim burada bitti. Her şey gönlünüzce olsun. Mutluluklar sizin, şanslar sizin, bütün kısmetler sizinle olsun. Sağlıkla büyüyün, sağlıklı olun. Her şey gönlünüzce olsun bir tanem. Anneniz hep yanınızda. Ben ninnici teyzeniz, ben de sizin yanınızdayım. Bilin ki gönlüm sizlerle. Sizler mutlu olduğunuz sürece ben de mutluyum. İyi geceler yavrularım. İyi geceler, sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.